Beşi Okan'a uzatsanıza.
F S.
Alsaydı ya.
Hallettim ben, verdim burada.
Ama legal mi? İşte gerçi kaçmanın da yolları var.
Ha.
Deniz sen vegan olsana ya.
Vegan mı?
Sana bayağı yakışır ha.
Veganlık mı?
Vegan.
Yakışır ne demek abi?
Renault Megane diyor.
Ben tam Deniz
Renault Megane diyor.
Ben Porsche alacağım, Porsche.
Ya,
Porsche mu? Porsche değil mi o?
Vejetaryen mi?
Porsche.
Megan.
Hadi babacığım.
Bizimkilerin olması lazım videolarda.
Lan.
Peder olacak böyle göbekli.
Nasıl göbekli? Hadi babasının gülü. Su soğuk mu oğlum? Canım evladım benim. Evet, çocuğumuzu yüzdürdük, çıktı şimdi. Su nasıldı babacığım?
Güzeldi bu. Tostu yiyelim.
Gel oğlum, yiyelim.
Patates olsun.
Patates beş lira olmuş bu sene, biraz pahalı.
Patates olsun.
Bu sene biraz pahalı.
Ay böyle Tostu yiyeceğim.
Nine papa, biftek pişmemiş.
Nine papa, biftek pişmemiş.
Ben, ben bir dakikada gidiyorsam sen on dakikada gidiyorsun amına koyayım. Yaşlı adam mısın göt?
Oğlum bağırma.
Sanki amına koyayım Çandarlı merkezden merkeze gidiyor.
Tamam, özür dilerim. Benim düşünüp almam gerekiyor kanka.
Ben sana öyle bir talepte bulundum mu lan?
Ya zaten bu talep meselesi değil kanka. Bir kere içinden gelsin. De ki gidip alayım ya.
Allah Allah.
Yeah.
Böyle üçümüzün olduğu. Işık da koyayım. Üçümüzün olduğu video. Al, üçümüz varız işte. Oğlum, alttan üstten gidiyorum ha.
C T K. Last night motherfucker. The Paşa. Last night in the C T K.
Bu Almancılar gibi.
Daha belki doğru gelirim ama stajım bitmeden önce olmaz. Çünkü daha kırk beş gün var bitmesine, gideceğim yirmi üç gün. Cuma, cumartesi ve pazar kendime yaptım tatil. Gitmem lazım acil. Yatacağım, kalkacağım sabah tatil. Tatil biter, Arda gider, İstanbul başlar cehennem. Romanyalı kaçar, Kosa gider. Motherfucker.
Ya avradını siktiğim, burada inmeyecektim ki ben. Neyse. Stop, nereye çekeyim amına koyayım? <laughs> Bu yol hiçbir yere gitmiyor ki. Bomboş otoban. Önceki bölümlerde Belgris'te. Ey dostum, lanet olsun, burada bir tane Ice tea buldum. Bıyığı mı var lan?
Kameraya ver, kameraya ver.
Çek bizi. Paşa. Ne yapıyorsun lan?
Bu ne lan?
Gel gel bu yakışıklı oğlum. Ne haber lan?
İyi sen?
Video çekelim. Ne yaptın oğlum? Diyor ki elim diyor şunu atlayalım diyor.
Ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorsunuz, denize mi?
Gidelim mi hemen?
Burak gitmeyecekmiş. Bunlar limana gidiyor. Limana mı gidelim?
Limana mı gidelim? Bunlar artık küs.
Küs mü? Niye lan?
Sonra anlatırız. Secret.
Denize mi gideceğiz? Merhaba.
Abi şu videoyu şimdi
de... Tamam, üçümüz denize gidelim.
Sabahtan beri TikTok izliyorum. Kafam hiç iyi değil.
Böyle mi gireceğim? Bundan mı gireceğim?
Yeah, yo. Kobe. Kobe ölmedi artık, beyaz. Yeah. Gidip ma mayomu giyerim.
Tamam gideyim.
Kaç dakika?
Ben seni bekleyeceğim. Ben gittim zaten.
Hadi gidelim ya.
Tamam, ben mayomu giyeyim.
Ya ich komm.
Tamam, gidip giyelim.
El salla, el salla, el salla. Diyaz, Diyaz el salla. Can you say bismillah? <laughs> Bismillah. Le değil. Hadi bitti.
They can't see me like Houdini, move discreetly. I go poof. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go poof. They can't see me like Houdini, move discreetly. I go poof. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go poof. Yellow polka dot bikini with the sea breeze. Hundred proof. First they meet me, then they treat me, then they leave me. I'm like, oops. I'm too sneaky, I'm too cheeky, I'm too freaky. They like, oof. If you free me, I'm a sweetie. Houdini, move discreetly. I go poof.
Mikrofonu da açık da bunun mikrofonu nerede bilmiyorum.
Hocam deve güreşi.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor.
Harbi mi?
Evet.
Kim var burada? Alman panzeri var. Merhaba kızlar. Burada Sait var.
Abi çok iyi lan. Bir de şey değil mi, kaliteli çekiyor. İşte burada bir heval var. Heval. Sabit dur. O bir heval.
Jandarma geldi oğlum, ne otostopu? Valla.
Zenci sakin ol. Sakin ol. Çok iyi ya. Bunu nasıl durduruyoruz peki?
Evet.
Güven testi.
Bu videomuza hoş geldiniz. En çok izlenen seri güven testini yine karşınızdayız.
Yalnız mimar benim bak. Sakın çalmayın. Mimar benim kanka, güven testi.
Güven... Oğlum yürü git.
Ya yap yap yap.
ben Hadi başlıyoruz o zaman.
Hadi ya.
Hadi.
Yine başrolde biz varız.
Sıra bende. Hele gel. Hele gel.
Hadi vuracak diye bekliyorum. Sıktım bile bekliyorum ya.
Kafayı. He.
Ama gözlerini açacaksın oğlum.
Oğlum bak. Ne yapıyorsun? Adam elliyor.
Tut elleri.
Bak.
Sakin.
Kafa yukarıda, kafa yukarıda. Bak. Ee. Batından biraz şey oldu, geri çekildi.
Korkutmak için önce bir yokluyor şöyle.
iki bin yirmi beş.
Bir daha.
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi beş bir daha yap.
iki bin yirmi beş.
Hoca hadi hocam. Hadi. Hadi herkes hadi. Yapmayan orospu çocuğu. Ya annemi katma.
Katma.
Oğlum hadi. Vur. Ooo, bu işe yeni gelmedi, geri geldi.
Hadi sen bir yap bir göreyim onu.
Yapamıyorum yavrum.
Hayır hayır. Kanka twerk yapıyorsun. Ha. Twerk yapamam da. Bunu yaparım.
Hocam onun arka taraf çalışmıyor.
Za, yılın ilk zası hadi.
Bir dakika onu bir hatırlayayım o zaman. Yap bir hatırlayayım.
Ya bak hayır hayır.
Ya bu
Za. Za. Hayır hayır hayır. Çevirme. Hayır daha. Hayır hayır. Ters çeviriyorsun. Aynen aynen. Aynen aynen bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Derinden al, derinden al.
Tamam.
Bir de yavaş yap.
Kanka bunu yaptığım kız bu arada şey çok sevmem ama hani şişko bir kıza yapıyoruz bu hareketi bu arada.
O yüzden tekne dönmedi farkındaysanız.
Zorladım.
Şöyle aldım.
Ben bunları vloga koyamam ki. Artı on sekiz lira.
Ban yer misin?
Sarı dolar yeriz oğlum.
Sarı dolar.
Sakatlamayalım kendimizi.
Aa!
Oo enayi.
Hey hey.
on tane çekemez. Kaldı dokuz.
Çekemiyor.
İki. Ah masraf gelmiyor bana. Aa!
Serdar.
Sıra bende gel. Bu kadar on on beş on tane lahmacun.
Ben dört kere yapacağım. Bir tane yapacağım.
Ya, ya oğlum hayır ya.
Kanka siz iyice delirdiniz.
Siktir git bana.
Ben gidiyorum lan.
Aa,
Batın. Hadi kanka siktir git artık.
Bana baksana. Seni çok seviyorum ama.
Son bir kere.
Hadi gidelim.
Ama bir kere bir şey daha
Sanki asker uğurlaması. Arada kameraya da bak.
Sana bir şey diyeyim mi bak? Bizim sitenin gençleri bir asker uğurlar. Böyle ses ver.
Sana vermezsen. El freni. Lan giriyorduk
Fark etmez, fark etmez. Hadi bir daha.
Kime vereceğim?
Kime vereceğim? Kalbimi. Arkaya bak. Savaşa gidiyoruz. Etmeyin.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sen gel, sen gel şöyle.
Giderken.
Gidiyorum lan.
Aa.
Yaptığım kız bu arada şey çok sevmem ama hani şişko bir kıza yapıyoruz bu arada bu arada.
O yüzden tekte dönmedi farkındaysanız.
Zorladım, aldım.
Şöyle
Ama bir kere bir şey daha